Bebekler, hamile kadınlar cezaevinde, katiller dışarıda. Bunu bir tekerleme zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Bu apaçık bir Türkiye gerçeği. 7 aylık hamile kadın Nazife Karakoç dün tutuklandı ve cezaevine gönderildi. Aynı cezaevinde çok sayıda bebekli anne ve hamile kadının olduğunu biliyoruz. Aynı güne denk gelen başka bir haber var. O da açık cezaevinden firar eden bir adam 2 kişiyi öldürdü, 7 kişiyi yaraladı. Yaralananlar arasında 2 tane de polis var. Bu adam cinayetten hükümlü, kapalı cezaevinde kalması gerekirken, yüksek güvenlikli cezaevinde bulunması gerekirken açık cezaevinde ne işi varmış ki oradan kaçabilmiş ve çıkmış bir katliam yapmış. Biliyorsunuz son yargı paketinden sonra azılı suçlular belirli bir müddet kapalı cezaevinde, güvenlikli cezaevinde kaldıktan sonra açık cezaevine naklediliyorlar. Biraz da orada ağırlandıktan sonra tahliye oluyorlar zaten. Peki bunu niye yapıyorlar? Çünkü yüksek güvenlikli cezaevlerinde bebekli annelere, hamile kadınlara, yaşlı tutuklulara, hasta siyasetçilere yer açılması gerekiyor. 2 gün önce de açık cezaevinden izinli çıkan bir adam gitti eski eşini öldürdü. Gülben Duru isimli kadın bugün artık yaşamıyor. Kürtlere, CHP'lilere, Hizmet Hareketi mensuplarına yer açabilmek için her seferinde biraz daha fazla katili, biraz daha fazla hırsızı ve biraz daha fazla tecavüzcüyü sokağa salıyorlar.